Cildimizi şöyle ışıl ışıl yapacak bir içecek tarifi geliyor.
Önce bir tatlı kaşığı chia tohumunu çok az bir suyla bir saat kadar bekletelim bir tarafta. Öbür tarafta bir salatalık, bir tutam taze nane, bir tutam zencefil, çok az bir tuz ve karabiber, hepsini blenderdan geçirelim. Sonra karışımı bardağa alalım. Bir kenarda beklettiğimiz chia tohumunun suyuyla beraber içeceğe ekleyelim ve iyice karıştıralım.
Oldukça fresh, yaz aylarında da çok iyi gider bence. Salatalık ve nanenin cilt aydınlattığını zaten biliyoruz. Bağırsak sağlığımız açısından da faydalı bir içecek çünkü içerisinde liften zengin chia tohumu var. Bu içecekle ilgili malzemeler açısından iki alternatifimiz var. Tatlı bir tat istemiyorsanız, keskin bir tat istiyorsanız çok az böyle tuz ve karabiber gezdirin. Ama tatlı olsun, ben tatlı bir içecek istiyorum diyorsanız bir tatlı kaşığı kadar bal ekleyin bunun içine. Ben tuz ve karabiber ekledim. Ben çünkü keskin bir tadı seviyorum bu tarz içeceklerde.